Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir videomda elli sekiz beden olan, bakın bu şekilde göstereyim. elli sekiz beden olan kaşe kabanı kırk dört beden haline getireceğim. Omuzları düşmeseydi arkadaşlar çok bir büyük bir sıkıntı olmazdı. Oğluma yapacağım. Omuzları düştüğü için bu kol kısmını buradan sökeceğim. Burada da astarı olduğu için kolunu sökmem için ilk başta bakın ya sağ kolunda ya sol kolunda bu şekilde e, dikiş olan bir yer olacak. Bakın bu kolun üzerinde sonradan üzerine dikilmiş bir dikiş var. Şimdi bu dikişi buradan söküyorum. Bakın bu şekilde söktüm. Daraltacağımız yer bu kısım olduğu için buradan kol ucundan, burası kol ucu, kol ucundan şu kısmı söküyorum. Makinenin gireceği kadar söksek yeterli olur arkadaşlar. Bakın bu şekilde kol ucunu da söktüm. Eğer dediğim gibi omuzu düşmüyorsa boydan boya çıkartabiliriz. Bakın bu şekilde yan kısımlarını dahi buradan daraltabiliriz. Fakat ben bunu dediğim gibi omuzu düştüğü için bu kolu buradan söküyorum. Arkadaşlar bakın bu şekilde kol kısmını söktükten sonra şu yan kısmından daraltma işlemimizi yapacağız. Daraltma işlemini yaparken ne kadar ihtiyacınız varsa ona göre daraltın. Ben bu şekilde üç santimden daraltmak istediğim için her yerini bakın bu şekilde üç santimden ölçüyorum.
Bu kısımdan başlayıp boydan boya dikiyorum. Canım. Bakın bu şekilde işaret aldığım yerden diktim. Daha sonra bu kısmın uç kısmından kesiyorum. Daha sonra şu uç kısmından birer santimden kesiyorum. Bu kısmı kol evi, omuz kısmı düştüğü için buradan bir santimden kesiyorum. Şu gördüğünüz kısım yan kısmı. Etek astarını bu şekilde açtım. Tam daraltma işlemini yapacağım yerden tam buradan bu şekilde katlıyorum. Ne kadar daraltacaksanız işaretinizi yapın. Bu şekilde buradan dikiyorum. Bakın bu şekilde daraltma işlemini yaptım. Daha sonra bu parçayı buradan kesiyorum. Kol uçlarındaki bu sökmüş olduğumuz astarı bu uç kısmına dikiyorum. Astar büyük gelebilir. Sıkıntı değil. İsterseniz şu kısımdan daraltabilirsiniz. Ee, çok belli olmayacağı için, hani içeride kalacağı için şu şekilde katlayıp dikiyorum. Bakın bu şekilde kol ucundaki astarı diktim. Bu şekilde kolu içine kattıktan sonra şu kolun tam tepe noktasını buluyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bunu tam omuzun üstüne iğneliyorum.
Bakın bu şekilde her yerini iğneliyorum. Daha rahat dikebilmek için. Bu kısmı, kol kısmını dikiyorum. Kol kısımlarında bu şekilde diktim. Daha sonra bu yan kısmını daralttığım için bu etek ucundaki astarı bu şekilde katlayıp dikiyorum. Diktikten sonra ilk açtığım koldaki yerden ters çevirip işlemimi bitiriyorum. Bakın bu şekilde diktim her yerini. Daha sonra dediğim gibi bu koldaki ilk açtığım, ilk çevirdiğim yerden bu şekilde çeviriyorum. Bu şekilde apoletleri varsa bunu kolu dikerken dikmeyi unutmayın. Bunu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Bakın bu şekilde kolları her şekilde daraldı. Daha sonra ters çevirdikten sonra şu ilk söktüğümüz, ters çevirdiğimiz yer var ya, bunu bu şekilde buradan dikip işlemimi bitiriyorum.